Hepinize selam. Hepinize selam demeyi çok özledim. Selam gençlik, selam millet. Evet, selam millet güzel olur. Evet. Veya selam gençlik. Selam gençlik kötü olur. Yok. Selam millet mi desem? Yok, o da böyle millet falan. Selam arkadaşlar. Hepinize selam. Ha. Hepinize selam. Bugün en son attığım video bir yıl önceydi. Ve herkes kanalı bırakmış olduğumu sanabilir. Ben asla bu kanalı bırakmam. Ama merak etmeyin, zaten bu kanalla beraber YouTube'da da geziniyorum. YouTube'dan video izliyorum bu kanalla. Bu kanalı asla bırakmam. Ya bırakırsam söylerim. Ama söyledikten sonra hesabı kapatırım. Öyle anlatırım. Şimdi bugün saati size göstereyim. Şöyle saat gördüğünüz gibi saat 11.30. Çok erken saat. Ve bu saatte korku oyunu oynayacağız. Bakalım ne kadar tırsacağım. Onu test edelim. Çok tırsmam ben. Asla. Neyse, devam edelim. Şimdi Game Mode. Bu ne? Ben ilk defa giriyorum oyuna. Aha, ne oldu? Ya keşke chapters deseydim. Ne oldu lan? Game Mode. Hayır hayır, istemiyorum ya play falan. Tek seçeneğim bu. Bakacağım şimdi. Bu ne lan? Ya hangi chapter bu? Book 2. Game Pass. Geç. Yo. Great. Ha. Bir dakika arkadaşlar, hemen oyundan çıkacağım. Geri gireceğim. Anam, ne olmuş şuraya? Kayıt başlamış. Ha, kayıtı gösteriyor. Evet ya, hepinize, herkese selam. Hepinize selam. Şimdi chapters 1'den 2'ye kadar oynamayacağım. İlk başta part 1. Sonra part 2. Art galeri. Oho, oyun şeyine bağladı ha. Art galeri, Hall of Fame. Book 1 Revamp soon. Book 2 Released. Revamp ne demek lan? Çeviri. Revamp. Ha, yenilemek. Yenilenecekmiş. İyi, yenilenmemiş. Create. Normal modu normal yapalım.
Hiçbir şey anlamadım. Burada bir tek chapter 1 var. 2, 3, 4. Burada bir tek bu var. Ha. Öyle anladım. 5 part yapmam lazım. Yok. Birinci sezon, ikinci bölüm, üçüncü, tamam. Hepsini solo yapacağım. Kendi başıma gireceğim. Aha girdi vallahi, bismillah. İnşallah tırsmayız lan. Perde de kapalı, dışarıda motor sesi geliyor. Ödümü patlatır gece gece. Şimdi Shift L2. Ana Xbox'ta şey mi? Roblox mu vardı be? İlk defa öğreniyorum. Tamam istemiyorum biliyorum. Uuu, jumpscare diyor. Ben bu oyunu oynamış gibi hissediyorum. The Backrooms mu lan bura? Değil. Şimdi önüme bir şey tısarsa. Bir şeyle bulmalıyım diyor. Ne mesela? O kapıysa bu da kapı olmalı. Değil. Aa, sola işte. Sola nasıl sıkıntı? Öf. İlla beni böyle gezdireceksin ya. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe. Allah'ım. Allah bismillah. Bir dakika kardeş, sonra geleceğim. Tamam, şimdi geliyorum. Gelmem ben, şaka. Oyunun amacı böyle. Ya şimdi oyun korkutucu. Ama yani ketçapla ayağına ketçap sürüp de ketçapla yürümek bir garip. Bir daha da saçma. Önüme kesin bir şey fırlayacak. Önüme kesin bir şey fırlayacak. Allah'ım titriyor titriyor. Efendim kapıya gireyim mi? Hadi bismillah. Ana bizim okulun spor salonu lan. Şey gibi. Ah, The Game. Oho, Stranger Things'teyiz baba. Ters tapalık bir dünyaya geldim. Terk edilmiş oğlum buraya işte. Kısacası de ki bize bir tane spor salonu terk edilmiş. Orayı gez. Bitti. Aha oyun bitti. Bitti mi? Bitir. Oyunu bitir canım. Nereden bulayım ben key'i ya?
Tövbe, zıplayamıyoruz da. Kesin buralarda. Sonra K'ye tıkladım da önüme jumpscare çıkmasın. İlla ora. Hiçbir şeyden korkmam ben. Devam. Havuzdaymış ha. Neyse. Bura. O ne? Resim mi? Aha. Ey. La benim gözüm şuna takıldı. Oğlum iyi yapmışsınız ha. Valorant Cypher mıydı? Yok, Cypher değil bu. Bilmiyorum. Oynamadım ya. Sıkıntı var. Smash. Ya evet, kokuyor işte, çöp var. Cherry blossom bloom on the arrival of the city. Uuu, 3 laga. Hı. Tövbe tövbe. Geç şuraya mı? Şu kediyi sevdim. Benimle gel. Michael Jackson muydu o? Neyse. Haydi bismillah. Yan odadan ses mi geldi? Ben mi öyle duydum? Arkadaşlar, size 2016 şeyini söyleyeyim. Arkadaşlar, eğer saat gece 12'de bu oyunu oynarsanız evinize bir şey giriyormuş. Yok, sağ ol, almayayım. Tamam, gidiyorum. İşim bitti. Yok, part 1'e yetmeyecek değil mi? Oho, 8 dakika. Yetmez. Oho, bu bölüm bitirene kadar ben gideceğim. Biraz hızlı yapmalıyım. Yes sir. Johnny, ben geldim. Çok gerçekçi. Çok gerçekçi. Harbi mi? Oraya tırmanıp da nasıl öldürüyorsun ya? Tamam, buraydı. Yok, şura. Hadi bismillah. Sakura ağacı mı o? Ana, çok iyi. Beautiful.
Sakura ağacı nerede? Yok ki. Bir tane sakura ağacı burada ne işe yarar? Evet. Oy dur. Sileyim şöyle. Tam oldu. Gidelim. Evet. Hatırlıyorum buradan bir şey mi ne çıktı? Yes. Allah'ım tövbe tövbe. Oraya gireyim mi? Hı. Hı. Şimdi o piti piti yapmayacağım bu sefer. Hangi elimi kullanıyorum? Sağ elimi. Allah'ım Allah'ım. Gözümü kapadım. Bir şey yok. Oh. Hızlı. Hızlıydı. Abla. Abla tamam. Sakın bana koşma. Gece rüyama gireceksin. Hadi bismillah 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 bismillah. Gel lan buraya. Ha. Yok. Parti piti burada ya da video böyle olsun. Bana ne oğlum, korktum, tırsım. Evet, şaka yaptım. Başından beri söylüyorum, tırsım. Özür dilerim. Hadi bay bay. İyi kendinize iyi bakın. Hayırlı sahurlar. Hayırlı iftar. Allah kabul etsin orucunuzu. Hadi Allah'a emanet.